Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir PUBG New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bizleri sevindirebilecek bir bilgilendirmeyle karşınızdayım. Biraz geç kalmış olabilirim. Bir gün kadar geç kaldım ama kusura bakmayın. <laughs> Geç olsun güç olmasın. Arkadaşlar telefonda Galaxy Store olan kullanıcılar yaklaşık 55 TL değerinde olan 1500 NC'ye denk gelen paketi ücretsiz bir şekilde alabilecekler arkadaşlar. Telefonda Galaxy Store olmayanlar yakınının telefonundan denesinler, belki olur. Onlar da bu 55 TL'lik kuponu kaçırmamış olurlar. Sizlere nasıl alabileceğini ilk önce göstereyim. Galaxy Store'a girelim. Arkadaşlar Galaxy Store'a girdiğinizde bakın buraya da çıkıyor zaten. Eğer ki çıkmazsa aşağı doğru gelin. Burada arkadaşlar etkinlikler galiba bunlar. Etkinliklerde çıkıyor arkadaşlar. Üzerine tıklayın. Bu arada bunu almak için eğer ki oyunu Play Store'dan yüklediyseniz kaldırıp oyunu Galaxy Store üzerinden yüklemelisiniz. Ben gördüğünüz gibi aldım. Bu 13 Aralık'ta başlamış. Ben daha bunu yeni gördüm. Bildirimi geldi bugün. Ben hemen ne değil ne bu neymiş falan diye bakarken baktım yani cidden 55 TL değerinde 1500 NC'lik bir 1500 NC yani bedava ücretsiz veriyorlar yani. Ben de hemen sizlere bunu bilgilendireyim dedim. Çünkü yarın son, yarın da alabileceğiz galiba ama emin değilim ama hani erkenden size haberdar edeyim dedim. Şimdi burada diyor ki yani 13 Aralık ve 15 Aralık arası her gün saat 11'de diyor. Yani bu 3 gün boyunca saat 11'de 55 TL değerinde kupon mu verecek? Yoksa sadece 13 ile 15 Aralık arasında olan bir şey mi bu? Bunu tam anlayamadım. Hani ne bileyim 55 TL'de yine hani az bir şey değil. 1500 NC az bir NC değil sonuçta. Bir Survival Pass alabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar oyunu Galaxy Store üzerine indirdikten sonra bakın ben almıştım zaten bir kupon kazanmıştınız diyor. Kuponunuzu alıp Samsung hesabınıza tanımlıyorsunuz. Tanımladıktan sonra oyuna giriş yapın. Burada NC'nin yanında artı var arkadaşlar. Ona tıklayın. Satın almaya girin. Ve bakın burada 55 TL'lik bir paket var. 1500 NC'lik. Bunun üzerine tıklayın. Ve burada arkadaşlar ödeme seçeneği gelecek. Bakın ödeme seçeneği ve indirim kullanın diyor. Siz buradan indirim kullanına bastığınızda burada sizin hesabınızdaki olan o kupon gözükecek. Ve şifrenizi de girdikten sonra hesabınıza 1500 NC tanımlanacak arkadaşlar. Bu tek seferlik bir şeyse yani 13 ve 15 Aralık arasında hani alabileceğiniz tek seferlik bir şey haksa yine güzel. Eğer ki 3 gün boyunca 3 defa vereceklerse bu daha da güzel bir şey. Umarım sizler almıştırsınız yani bilginiz varsa eğer ki.
Eğer ki de almadıysanız olsun, geç kalmadan bir defa daha alma hakkınız olacak. Benim için de iyi oldu çünkü bildiğiniz gibi birinci Survivor Pass'ten ikinci Survivor Pass'in, yeni gelecek Survivor Pass'in ücretini çıkaramıyordunuz. Yaklaşık 850 NC falan aldık ilk Survivor Pass'ten. Yani bir 30 küsür TL kadar da tekrardan bir NC yüklemem gerekiyordu. Bunun sayesinde Survivor Pass'i alabileceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere de daha da geç olmadan bilgilendireyim dedim. Sizler de hemen Galaxy Store olanları kaçırmadan oyunuzu Galaxy Store'dan yükleyip hemen bu kuponu alın arkadaşlar. Ve eğer Galaxy Store'da yoksa telefonunuza bir yakınızın telefonundan deneyin. Belki olur. Sizler de bu etkinliği mi desem, etkinliği değerlendirmiş olursunuz. Sizler de eğer Survivor Pass'iniz yoksa bir Survivor Pass almış olursunuz. İsterseniz de kasa açarsınız. Orası size kalmış. Ben dediğim gibi ben bilgilendirmemi yapayım dedim. İzleyenlerimin haberdar olmasını istedim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.